Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanalımdaki yorumlar sadece kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Arkadaşlar hayırlı haftalar, hayırlı işler diliyorum. Bu hafta piyasalarda Jackson Hole toplantısının olduğu herkes tarafından bilinmekte. Küresel piyasaları takip eden, para piyasaları takip eden, parayı takip eden, doları takip eden, altını ve gümüşü takip eden bütün yatırımcılar piyasalarda ciddi bir anlamda belirsizlik olduğunu, Haziran ayından bugüne kadar da manipülasyon piyasası olduğu herkes tarafından çok iyi bir şekilde bilinmekte. Dünyada küresel ekonomi büyümeye dair endişeler artmaya devam ederken, koronavirüs salgını artmaya devam ederken, delta varyantı patlak verip ve dünyada artmaya devam ederken, bütün dünyada enflasyon bela olmaya devam ederken, kuraklık başta olmak üzere sel ve yangın gibi doğal felaketlerin enflasyona, hiperenflasyona sebep olma ihtimali kuvvetli olduğundan dolayı, gıda fiyatları bütün dünyada ciddi bir anlamda arttığından dolayı bütün merkez bankalarında hep beraber ve aynı anda ne hikmetse hep beraber geçici bir enflasyondan bahsetmeleri acaba neyin habercisi? Küresel piyasalara veya dünya ekonomilerine veya Türkiye ekonomisine veya kendi ekonomisine toz pembe hayaller kurarak ekonomilerde bir şey yok. Dünya ekonomileri gayet iyi. Koronavirüs salgını bitti. Her şey normalleşti. Toparlanıyoruz, para da kazanıyoruz. Eski işlerimize geri kavuştuk diyenlerin ekonomiye bakış açısıyla dünyada ciddi bir enflasyon riski artmaya devam ediyor. Doğal felaketler, seller, yangınlar, kuraklıklar, gıda enflasyonu, hiperenflasyonu tetikliyor. Hayat eskisi gibi değil. Son 2 yılda hayat ciddi anlamda pahalı olmaya başladı. Dünya farklı bir yere gidiyor. O yüzden ben gerçek paralara yatırım yapmam gerekiyor. Bugüne değil yarına bakmam gerekiyor. Piyasalardaki manipülasyona odaklanmamam gerekiyor. Hayallerle değil gerçeklerle hayatımı şekillendirmem gerekiyor. Birikimlerimi şekillendirmem gerekiyor. Tasarruflarımı şekillendirmem gerekiyor diyenlerin bakış açısı diğerleriyle tamamen farklı. Soru şu: siz kimlerdensiniz? Siz hangi görüşü savunanlardansınız? 1.
Eğer Haziran ayından bugüne kadar enflasyonun geçici olduğunu düşünenler neden Haziran ayından bugüne kadar söylemlerle piyasayı baskılamaya devam ederken, neden Haziran ayından bugüne kadar da bütün dünyada enflasyonlar yüksek gelmeye devam ediyor? Ne hikmetse Haziran ayında başlayan bu manipülasyon, bu söylem değişikliği ve söylemlerle ekonomiyi yönlendirmek, baskılamak başladığı andan itibaren Amerika'da, Avrupa'da, Çin'de, Türkiye'de enflasyon rekor üstüne rekor kırıyor. Sebep ortada. Çünkü rekor kıracağını, enflasyonun yükselmeye devam edeceğini kendileri de biliyorlardı. O yüzden delta varyantı artmaya devam ederken ve özellikle ölüm oranları artmaya devam ederken daha şimdiden, daha yaz aylarından kapanmaya gitmeyeceğiz söylemleri yine ekonomiye dair, küresel ekonomiye dair endişelerin dile getirmek istemeyenlerin aslında söylemle piyasayı yönlendirdiğini de hep beraber gözlemliyoruz. Delta varyantındaki ciddi vaka artışları ve ölüm haberleri gelmeye devam ettikçe, küresel ekonomiye dair büyüme endişeleri artmaya devam ettikçe, doğal felaketler artmaya devam ettikçe merkez bankaları sahneye çıktı. Toz pembe hayaller satmaya devam ediyorlar. Ama ne hikmetse enflasyonda da ciddi bir artış var. Delta varyantında da ciddi bir artış var. Küresel ekonomilerde hızlı bir toparlanma yok. Ama yine de burada yatırımcısı sözlü olarak ne kadar güzel yönlendiriyorlar. Peki yatırımcı sözlü olarak neden bu kadar güzel yönlendiriliyor? Çünkü insanların varlıkları sistemde. Sistemde olan varlıklar üzerinde manipülasyon yapmaları ki zaten amaç buydu. Koronavirüs salgınında zaten insanların varlıklarını işte sisteme koydurmak için bu kadar uğraştılar. Bu kadar kripto para piyasalarında nemalandırdılar, kazandırdılar, borsada kazandırdılar, bu kadar bol likidite piyasalarda aldı başını gitti vesaire vesaire. Neden bu kadar insanlara fazla getiri verdiniz bu kısa süreç içerisinde ki özellikle koronavirüs salgını sürecinde kripto paralardan çok kazandırdınız, borsalardan çok kazandırdınız? Çünkü insanların paralarını, nakitlerini sisteme koymalarını istiyordunuz. Evet, 1,5 yıllık süreç içerisinde kripto para piyasasından kazananlar oldu, borsadan kazananlar oldu. Ancak o kazandıkları paraları, insanların o kazandırdığınız paraları enflasyon olarak, zam olarak geri aldınız ve geri almaya da devam ediyorsunuz. Çünkü sistemi siz kurdunuz. Sistemi siz kurduğunuz için de istediğiniz gibi şu anda manipülasyon yapıyorsunuz ve insanların varlıklarını sisteme dahil ettiğiniz için kripto para piyasasında çöküşlere neden oldunuz, borsada çöküşlere neden oldunuz. İnsanın varlıklarının Yaklaşık %50'sinin erimesine neden oldunuz ve dolayısıyla bundan sonraki süreçlerde sistem dahilinde bu operasyonların devam etmesi ne anlama geliyor? Tabii ki bir gece bakacaksınız saat 12.30 1 sularında Asya piyasaları açılacak. Dolar kurunun işte 8.27 lira seviyesinde olduğunu göreceksiniz. Sabah haftanın ilk işlem gününde de 8.50'ye yükseldiğini göreceksiniz. Pazar gecesi Asya piyasaları açıldığı zaman gram altın TL fiyatının 470 lira olduğunu göreceksiniz. Sabah haftanın ilk işlem günü gram altın TL fiyatının 485 lira olduğunu göreceksiniz. Akşam pazar gecesi Asya piyasaları açıldığı zaman gümüşün gram fiyatının 6.12 lira seviyesinde olduğunu göreceksiniz. Sabah geldiğiniz zaman 6.40 lira seviyesinde olduğunu göreceksiniz. Ve dolayısıyla yapılan operasyonlara baktığınız zaman da biz bunun yaklaşık 3 aydan beri bu süreci yakından takip etmeye devam ediyoruz ve bütün yatırımcılar da bu operasyonlara görmeye devam ediyor. Herkes görüyor, herkes endişeli, herkes panik, herkes korku. Çünkü insanın varlıklarını elinde tutanlar, bu korkuyu pompalayanlar neyi başarıyor biliyor musunuz? İnsanları kolay yönlendirebiliyorlar. Diledikleri gibi aldırıp diledikleri gibi sattırabiliyorlar. Peki bunu fiziki varlıkları olanlara yaptırabiliyorlar mı? Tabii ki hayır. Fiziki varlıkları cebinde olanlara böyle operasyonlar yapamıyorlar. Böyle yönlendirmeler yapamıyorlar kıymetli arkadaşlar. O yüzden Cuma akşamı Fed Başkanı Powell'ın Jackson Hole toplantısındaki açıklaması çok önemli olacak. Bir kırılım olacak. Ya dolar tarafında agresif yükselişler göreceğiz ya emtia fiyatlarında sert düşüşler göreceğiz. Ya emtia fiyatlarında sert yükselişler göreceğiz ya da dolar TL kurunda sert düşüşler göreceğiz. Ama net olan şu olacak. Piyasalar artık kendine daha net bir şekilde yön verebilecek. Peki Jackson Hole toplantısının Türkiye ekonomisi için, piyasalar için, dolar TL kuru üzerinde, altının gram fiyatında, gümüşün gram fiyatında ne gibi bir özelliğe sahip diye soran arkadaşlara şu cevabı verebilirim. Eğer Fed Başkanı Powell bu yıl sonunda varlık alımlarını azaltmaya başlayabiliriz diye bir cümle kullanırsa dolar küresel piyasalarda, bizim gibi gelişen piyasalarda da değer kazanacaktır ve doğal değer artışlarını sürdürecektir. Rakamsal bir örnek vereyim. Mesela 8.80 lira seviyesine kadar bu yükselişler devam edebilir. Gram altının ons fiyatı, özür dilerim, altının ons fiyatında, gümüşün ons fiyatında da gerileme görebiliriz. Ama gram tarafları ayrı. Altının gram fiyatı, gümüşün gram fiyatı tabii ki dolar TL kurunun yönüne bağlı olarak da düşmeyebilir. Hatta düşüşleri sınırlı kalabilir. O yüzden onsla gramı kesinlikle birbirinden ayırıyoruz. 2. Bakın bugüne kadar yine sık sık söylediğim bir cümleyi tekrar etmek istiyorum. Çünkü finansal okuryazarlığı az olan, Kişiler, kendini alsatçı olarak nitelendiren kişiler sürekli tl ile işlem yapmaya devam ediyor ısrarla. Halen gelen mesajlar şu: ben şu fiyattan altın aldım, şu fiyattan satayım mı? Şuradan aldım, şuradan satayım mı? Arkadaşım, şu kafayı at, çöpe at. Burada altın, ons, gümüş, ons dolarla hesaplanıyor. Eğer değerli meyda, yani altın ve gümüş gibi değerli madenlerinizi satacaksanız dolarla takas yapacaksınız. Gram altın tl ile işlem yapmayacaksınız. Eğer Cuma günü Fed Başkanı Powell'dan bir yön kırılması, şahin tonda mı konuşacak, güvercin tonda mı konuşacak? Perşembe günü zaten buna karar vermek zorundasınız. Neye karar vereceksiniz? Ya altın ve gümüşlerimi satacağım ya da dolar pozisyonu alacağım. Ancak altın ve gümüşlerimi satacağım derken tutup da bunu tl yaparsan hayırlı işler. Tekrar böyle bir sene beklersin. Bunu dolarla işlem yapmanız lazım. Dolarla takas yapmanız lazım. 1 kilogram altının değeri ne kadar bugün, örnek verelim? 57.200 dolar. Ve sen satıp dolar yükseleceği için sen gram altında düşüş bekleme. Veya sen alım yapacaksan yine dolar üzerinden değerlendirmen gerekiyor. Yani bir şeyin değeri dolardır. Onslar dolar üzerinden belirlenmiştir. Bunu ısrarla finansal okuryazarlığı az olan insanların, öğrenmeme ısrarı olanlar, öğrenmeye kapalı olan insanların yaptığı süreçler tamamen yanlış ama bu yanlışlar onların ciddi anlamda zarar etmesine sebep oluyor. Fed Başkanı Powell Cuma akşamı bence kanımca böyle şahin tonunda bir açıklama yaparak efendim biz yıl sonunda varlık alımlarını azaltıyoruz, şöyle yapacağız, böyle yapacağız, çok da böyle şov yapacağını ben tahmin etmiyorum. Ayağı yere basan, aklı selim bir açıklama yapacağını ben düşünüyorum. Bu da piyasa dostu olan bir açıklama olur. Şöyle diyebilir. Birkaç rakamlara daha bakalım, şu enflasyon geçici mi kalıcı mı? Birkaç veri daha görmek istiyoruz. Ondan sonra kararımızı veririz. Kardeşim, elinde olan bir şeyden bahsediyorsun. Yani elinde olan bir şey şu. Sen bu kararını, bu faiz artırımlarını, işte varlık alımlarını artırma gibi, azaltma gibi kararlarını dilediğin zaman zaten verebilecek güce sahipsin ve yasa ve kanunla bunu korunan kişisin. Dilediğin zaman bunu yaparsın. Karar alırsın ortak bir şekilde. Bunun kararını Ocak'ta da yaparsın, Kasım'da da yaparsın, Aralık'ta da yaparsın, gelecek sene de yaparsın. Bu senin elinde olan bir şeydir. Ama Fed mutlaka enflasyon rakamlarını düzgün bir şekilde görmek isteyecektir. Bu da Haziran ayından bugüne kadar da baskılanan emtia fiyatlarına bir destek olabilir diye ben tahmin ediyorum. Peki altının ons fiyatında takip edeceğimiz teknik olarak direnç seviyesi ne zaman? 1805 dolar seviyesi. 1805 dolar seviyesi yukarı yönlü kırılmadan yükselişlerden bahsedemeyiz.
1805 devamında 1825. 1805 dolar seviyesinin üzerinde kalıcı olacak. Devamında 1825 dolar seviyesine yukarı yönlü kırılacak. Evet, yükselişlerden bahsedebiliriz. Trend 1880 dolar diyebiliriz. Ama bu hafta boyunca, yani cuma gününe kadar piyasalarda ciddi bir anlamda karışık bir seyirde işlemler gerçekleştiren ve belirsiz bir piyasa olduğu için bu cuma gününe kadar yaşanan bu dalgalanmaları, düşüşler, yükselişler olacaktır, sert olacaktır ve dolayısıyla da aldanmamak gerektiğini ben şahsen düşünüyorum. Aldanmamak için de pozisyonlara en geç yatırımcıların Perşembe günü karar vermesi gerekiyor. Gümüş fiyatlarında da toparlanma gördük. Ancak bu toparlanmanın yükselişlerin devam edebilmesi için 24 dolar seviyesinin üzerinde onsun, 6.50 lira seviyesinde de gümüşün gram fiyatının kapanış gerçekleştirmesi gerekiyor ve yükselişlerin tekrar devam etmesi gerekiyor. Ama her düşüş bir alım fırsatıdır. O yüzden eğer dolar alacaksınız, dolar düşük, altın ve gümüş alacak yatırımcılar da eğer cuma gününden sonra böyle bir düşüş yaşanırsa da bu son bir fırsat olacaktır ve dolayısıyla da bu fırsatlar bence bir daha gelme olasılığı çok zayıftır kıymetli arkadaşlar. Cuma günü tekrar yorum yapacağız. Cuma günü tekrar bir değerlendirme yapacağız. Jackson Hole toplantısı Cuma günü önemli. Küresel ekonomiler, küresel piyasalar bu tarafa odaklandı. O yüzden Perşembe gününe kadar karar vereceksiniz. Ya merkez bankalarının manipülasyonuna inanacaksınız ya da gördüklerinize inanacaksınız. Ama kararı mutlaka Perşembe günü vermek zorundasınız. Görüşmek dileğiyle hayırlı haftalar, hayırlı işler diliyorum.